Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, gündem çok dolu, çok yoğun ve meşgul fakat ben de meşguldüm. Meşgul olduğumdan dolayı video atamadım uzun süredir. Konular da bayağı birikti. Merkez Bankası Başkanı'nın değişimi, bunun mütakip piyasalar, Amerika, yurt dışı nasıl, yurt dışı piyasalarında neler oluyor ve bununla birlikte bizde borsa ve dolar, bu hafta borsada dolar ve borsamızda direnç noktaları nedir, destek noktaları nedir? Merkez Bankası değişikliği acaba bizim borsada bizi nasıl etkiler? Tüm bunları bir on dakikalık videoda hem çayımızı kahvemizi aldık hem de birlikte cumartesi akşamı da olsa vakit buldukça video çekelim. Pazar günü de bu şekilde değerlendirelim sizlerle birlikte diye düşündüm. Birinci konu, evet, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanlığı'nın değişimi. Evet, bu siyasi bir karar. Siyasi bir karar olduğundan dolayı bürokrasilerde, yani bürokratların değişmesi son derece normal. Ha evet, normal ama bekliyor muydum Finans Sohbet kanalı olarak? Hayır, Merkez Bankası Başkanlığı değişimini beklemiyordum. Naci Ağbal başarılı mıydı? Ben evet, Naci Ağbal'ı çok başarılı buluyordum. Piyasaların önünde giden birisiydi ve iki yüz baz puanlık faiz artışıyla evet ben buradayım ve bu doların belini ve enflasyonun belini kıracağım diyordu. Çünkü neden? Türkiye'deki D T H'lar çözülmüyordu. D T H'lar çözülmediğinden dolayı Naci Ağbal özellikle son Amerika'daki on yıllık tahvil faizlerinin bir doksan birlere, ki ben o zamanlar bir yirmi beşlere inebileceğini bir elli birlerdeyken söylemiştim. Ancak Amerikan tahvilleri bir yirmi beşlere inmedi, bir doksan birlere kadar çıktı. Hem Amerikan tahvillerinin ani hareketinden dolayı dolar kurunda çok yüksek bir sıçrama oldu. altı doksanlardan yedi yetmiş yedilere. Tam o sırada D T H'ların beli kırılacakken bununla ilgili grafiği de bir önceki videomda paylaşmıştım. D T H'lar çözülmedi. Çözülmeyince de Naci Ağbal piyasanın önünde koşarak sert durdu. Evet, Naci Ağbal'ın evet kulislerde daha üst makamlara, görevlere gelebileceği, Maliye Bakanlığı görevine gelebileceği birkaç tweette bir yerlerde okudum. Tam net bilmiyorum. Ancak bürokrasilerde siyasi otoritenin teveccühüyle değişiklikler olabilir. Bunları son derece normal karşılamak gerekir. Gelen kişi ise medyadan takip ettiğim kadarıyla Şahap Kavcıoğlu beyefendi. Kendisi işletme, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde işletme profesörü ve aynı zamanda birçok yerlerde denetim uzmanlığı, bankalarda müfettiş yardımcılığı, Halk Bankası'nda müfettiş yardımcılığı bölge müdürlükleri, üst düzey yöneticilikler, Amerika'da master ve doktora ve liyakat sahibi bir işletme ekonomi profesörü.
Yani Şahap Bey'e yeni görevinde başarılar diliyorum. Evet, bu değişiklik bizim piyasalarımızı nasıl etkiler? Çok fazla sağda solda okuyorum. Evet, borsa yok yıkıldı, yok çöktü, göçtü gibi şeyler. Bürok, önce şunu unutmamak lazım. Bürokrasiler bir hizmet yarışıdır ve bürokrasilerde her türlü bürokratlar değiştirilebilir. Üst makama getirilir, alt makama getirilir. Bu siyasi otoritenin bileceği bir şeydir. Evet, bizde ne olabilir? Yani biz piyasa açısından değerlendirirsek benim tercihim Mart ve Nisan ayında enflasyon yüksek gelecekti. Mart ve Nisan ayında enflasyon yüksek geleceğinden dolayı Merkez Bankası'nın önden yüklemeli yapmış olduğu yüklemeli faiz artışı doları baskılayacaktı. Zaten Cuma günü dolar, şimdi göreceğiz grafiklerde, ilk defa sat sinyali veriyordu. Sat sinyali verdiği gün bu işler başımıza geldi. Peki ne oldu Cuma günü? Cuma günü öğleden sonra saat on beşte borsamıza bir satış geldi. Kuvvetle ihtimal birileri bu Merkez Bankası'nın değişikliğini duydu mu duymadı mı bilemiyorum spekülatörler. Duyduğundan dolayı borsamıza satış geldi. Bu bağlamda Cuma günü bu satışın özellikle en azından yarısı veya yarısından çoğunun olmuş olabileceğini düşünebiliyorum. Pazartesi günü evet çok olumlu bir piyasa olmayabilir ama Cuma günü bu satışın zaten çoğunu biz yedik. Bu bağlamda pazartesi günü de böyle ben çok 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 olumsuz veya böyle bir yıkım, döküm gibi bir şey olacağını düşünmüyorum. Ben hala Finans Sohbet kanalı olarak borsalarda pozitifim. Kar satışları olabilir, hatta sebepsiz yere bile olabilir. Kar satışlarını geçip düzeltmeler dahi olabilir. Ancak dediğim gibi uzun vadede Finans Sohbet kanalı olarak hala pozitifim. Peki piyasalardan biz ne duymak istiyoruz? Mart ve Nisan ayında yüksek olacak. Mayıs'tan itibaren enflasyonun kafasını aşağıya doğru eğecek. Evet, Merkez Bankası Başkanı sözlü idarelerle, evet sözlü idarelerle e, Haziran ayına kadar, Temmuz ayına kadar sabrederse piyasa bozulmamış olabilir. Bu bağlamda yeni Merkez Bankası Başkanımız Şahap Bey'in sözlü yönlendirmelerinin son derece piyasalar açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, bir para politikası kurulu tarihlerine bir bakalım Merkez Bankası'na, sonra dönüp tekrar gündemdeki başlıklarımızı borsa açısından değerlendirmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, bu Merkez Bankası'nın sitesinden alınma. Evet, önümüzde on beş Nisan iki bin yirmi bir'de Para Politikası Kurulu'nun toplantısı var. Bu ve ondan sonra altı Mayıs, on yedi Haziran. Ben on iki Ağustos iki bin yirmi bir'de özellikle Haziran ayı ve Mayıs ayındaki, evet Mart ve Nisan enflasyonlarının yüksek geleceğini düşünüyorum. Ancak Haziran'dan itibaren enflasyonun boynunu kırıp Temmuz ayından itibaren de Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecine başlayabileceğini düşünüyorum. Bu konuda Merkez Bankası'nın enflasyon verilerini görmeden hareket etmemesi piyasanın avantajına olacak. Evet değerli arkadaşlar, on beş Nisan'da ilk para politikası kurulu toplantısı var. Evet, on beş Nisan'a kadar da evet önümüzde Mart enflasyonu gelecek, onu göreceğiz. Merkez Bankası Başkanı da onu görecektir. Evet, burada artık Şahap Bey'in önemli piyasayı sözlü olarak yönlendirmelerinin özellikle BIST yüzü doları yönlendirmede çok etkin bir rol oynayacağına eminim. Bu bağlamda bir piyasalara bakalım. Ondan sonra tekrar borsa ve dolar analizime devam edelim. Piyasalarda Powell'ın demeci son derece önemliydi. Powell ne dedi, ne diyecek, dolar nereye gidecek veya neye yönlendirecek? Powell ne dedi? Powell şunu söyledi. Evet, bir, bir ta- tabirden size bahsetmek istiyorum. Tapering. Tapering ne demektir arkadaşlar? Tapering yani ismi İngilizce ama olay böyle çok şey değil, karışık kuruşuk bir şey değil. Amerika tahvil alım programına devam ediyor. Tahvil nedir? Mesela ben size şöyle söyleyeyim. Tahvil. Benim bir şirketim var. Finans sohbet şirketi diyelim veya herhangi bir şirket. Gökyüzü iplik fabrikası diyelim. Bu iplik fabrikası mali açıdan zorluk durumuna girdiği anda tahvil çıkarır. Yani bir tür borç senedi çıkarır. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası da diyor ki şirketlere, siz bu tahvilleri çıkarın, ben sizden bu tahvilleri alayım. Siz işinizi düzelttiğiniz zaman vadesine göre bu tahvilleri ben size verdikten sonra yeniden ben sizden paramı iade alayım. Bu şekilde zorda kalan şirketler her neyse bu tahvili alan tahvili al, veriyor Fed'e. Fed de ne yapıyor? Bunun karşılığında para veriyor. Böylece şirketler zor zamanlarını idare etmiş oluyorlar. İşte bu parasal genişleme oluyor. Yani Fed şirketleri kurtarıyor, batmalarına izin vermiyor, krize neden olmuyor ve bundan sonra onların o zor günlerinde yardımcı oluyor. Tapering nedir? Tapering ise bu varlık alımını azaltıyor. Yani tapering'e başlaması, özellikle Ted Bernanke iki bin on üç yılında başladığında tahvil varlık alım programını azaltıyorum diyor. Yani şirketlerden bundan sonra tahvil almayacağım. Artık kendi yağınızla kavrulmaya başlayabilirsiniz. Tapering budur. Peki burada bir şey var. Tapering tantrum başlayabilir mi? Zaten özellikle Amerikan on yıllık tahvil faizlerinin bir doksanlara kadar çıkması bu tantrum denilen, tapering, taper tantrum denilen olaydı. Taper tantrum neydi? Tapering'in yani Merkez Bankası, Amerika Fed Merkez Bankası'nın tahvil alım programını kademeli değil de çok şiddetli bir şekilde kısmasıydı. Peki tahvil alım programı şirketlerin tahvillerini almayı kesmesi için şirketlerin düzlüğe çıkmış olması ve ekonomilerin çok iyi olması gerekiyor. Böyle bir sinyal var mı? Hayır, yok. Powell da bunu ifade ediyor. Bırakın siz taper tantrumu, tantrumu tapering bile söz konusu değil. Olsa bile iki bin yirmi ikinin sonlarında, iki bin yirmi üçün başlarında bir ihtimal olabilir deniyor. Fakat bir Amerika'da tepede bir Fed başkanı var, Powell, bir de bölgesel Fed başkanları var. Çünkü onlar eyalet eyalet oldukları için bölgesel Fed başkanları ise telaşeli, tepedeki Fed başkanı ise gayet sakin.
Aşağıdaki Fed başkanlarının telaşeli olmasının sebebi ise şudur. Fed bilançosu inanılmaz büyüdü. sekiz yüz elli milyardan iki trilyona çıktı. iki trilyondan dört trilyona çıktı. dört trilyondan sekiz trilyona çıktı. En son Biden iki trilyon daha onayladı, on trilyona çıktı. O yüzden onlar ayrı bir şey söylüyor. Fed başkanı ayrı bir şey söyleyince taper e, tantrum çıkınca ortaya gazeteciler de falan biraz gazladı. Biraz piyasaları sıktı. Önemli değil. Yani Türkiye'de evet bu süreci çok iyi değerlendirmesi lazım. Yani bu tapering başlamadan iki bin yirmi üçün başında bunlar başlayacak. Neye başlayacak? Tahvil alım programını azaltacak. Tahvil alım programı bittikten sonra Amerika'da kademeli olarak yirmi beş baz puan, elli baz puan, yirmi beş baz puan faiz arttıracak. İşte biz de bu virajı dönmeden önce yükümüzü iyi doldurmamız gerekiyor. Yani iki bin yirmi biri, iki bin yirmi ikiyi kasalarımıza doldurarak girmemiz gerekiyor ki iki bin yirmi üçte Amerika frene basıyor demektir taperingle. Biz de o zaman biraz önce, daha önceki videolarımda demiştim size, Amerika'da makinist frene basarsa lokomotif olarak bizim de frene basmamız lazım. Ancak frene basmak için de şimdiden pozisyonlarımızı iyi almamız lazım. Dünyadaki piyasadaki konjüktür aynen bu şekilde değerli arkadaşlar. Bir Amerikan on yıllık tahvil faizlerine bakalım, tekrar geri dönelim. Buraya geldiğinde Amerikan tahvil faizleri on yıllıkların artık bu noktadan sonra ciddi bir dirençle, bakın şuralar hepsi birer direnç, ciddi bir dirençle karşılaştığını görüyoruz. Evet, bu şiddetli bir dirençle karşılaştığımızda buralardan artık Amerikan sermayesi için bile yaklaşık bir seksenlerin, bir yetmişlerin gayet iyi yerler olduğunu on yıllıklarda en azından şu kamaya doğru, yani bir elli beşlere doğru bir geri çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, burada bu tahvil faizlerinin bir elli beşlere geri çekilmesi ne olabilir? Altın için iyi olabilir, gümüş için olabilir, gelişen piyasalar için iyi olabilir ve dünya borsaları için iyi olabilir. Evet, ama Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde bir düşüş olduğunu söyleyebilmek için buradaki yirmi bir günlük Kaufman hareketli ortalama olan bir elli dördün altına gelmiş olması gerekiyor. Tabii bu bir elli dördün altına gelirse o zaman konuşuruz. Ancak şu an bir elli dördün altına gelmesi için önünde epey bir yol var. Amerikan on yıllık tahvil faizleri bir elli dörde bile çekilse gerçekten borsalar için son derece pozitif, ciddi bir olay olacak. Buradan borsaya geldiğimizde arkadaşlar ben sizler için çizdim bu grafiklerimi. Daha fazla vakit kaybı olmasın diye. Bakın şurası bizim Mart iki bin yirmideki pandemi sürecimizdi. Ne yaptım ben? Tepeden aşağıya kadar bir Fibo geri çekilmesi çektim. Ben size bunları anlatayım. Çok gayet basit. En tepeyi burada işaretledim. En altta buradan aldım. Peki buradan aldıktan sonra şuralarda bir ne zaman bakın arkadaşlar yedi Ağustos iki bin yirmide bir düzeltme yaptı borsamız. Tekrar burada bir daha düzeltme yaptı. Ne zaman? yirmi sekiz Ekim iki bin yirmide ve buradan bir trend çizdim. Bu trendi ben sizler için farklı bir renk yapayım. Mesela kırmızı yapayım. Diğerinde ben siyah yapayım. O da diğerlerinden ayrılsın. Onu da biraz daha koyu yapayım.
Şimdi gördüğünüz gibi şu kırmızıyla gelen alttan gelen main trend. Şu yandan gelen siyah çizgiler ise Fibonacci geri çekilmeleri. Şimdi biz bir de şuradan ikinci bir yükselen trend var. Şimdi şuradan bir zoomlayarak mikro analizlerimizi devam edelim. Bakın şimdi bugün yirmi on dokuz Mart, şurası ne olacak? Pazartesi günü yirmi iki Mart. Biraz daha zoomlayayım. Biraz daha zoomlamama müsaade edin. Şimdi yirmi iki Mart'ta bakın şurası destek. bin beş yüz on puan arkadaşlar. Yani pazartesi günü acaba borsamız bu Merkez Bankası Başkanı değişikliğinden etkileniyorsa bin beş yüz on burada o trendin alt desteği. Eğer bin beş yüz on altında kapanış, evet o günkü kapanış önemli değil. üç iş günü yani pazartesi, salı, çarşamba günü yani böyle bin beş yüz, bin dört yüz doksan, bin dört yüz doksan beş gibi kapanışlar yapıyorsak bu trendi üç gün içinde kırmış oluruz. Peki bu trendi kırarsak ne oluyor? Evet şuralarda irili ufaklı küçük bakın şurada bir desteğimiz var. Şöyle bin dört yüz seksen beşler falan diyebiliriz. Şuralarda bin dört, yani buralarda irili ufaklı bir destek var ama asıl main destek şuradan baktığımızda eğer biz bu trendi tutturamazsak Fibonacci'nin burada yüz, bin dört yüz on sekiz puanı var. Yani bin dört yüz on sekiz puanına geliriz. Yani şu ara destekler çok önemli değil ancak dediğim gibi bizim şu noktada bin beş yüz on puanı pazartesi günü kırarsak şu Fibonacci alt desteğiyle şu yükselen trendin, şu trend bundan sonra direnç olur. Alttaki Fibonacci kanalda destek olur. Ha biz evet şu desteği kırabilir miyiz? yüz kırk bir, işte bin dört yüz on dokuzu pek tahmin etmiyorum. Ancak borsamız şu kanal arasında devam edebilir. Şimdi bir de devam olarak dolara bakalım. Dolara geldiğimizde şimdi bakın arkadaşlar burada ben size bir süper trendi göstermek istiyorum. Şimdi süper trend bakın burada al sinyali veriyordu. Son iş günü cuma günü, cuma günü şu noktayı yani nereye kırdı? Bakın şurada kritik olan yedi yirmi altı var. yedi yirmi yedi. yedi yirmi yedi çok kritik bir destekti. yedi yirmi yedi kritik destek olduğundan dolayı buraya zoomlamama müsaade edin. Bakın burada bir tane küçük bakın yukarıda sell yani İngilizce sat sinyali verdi. Yani ben dolarda yedi yirmi yediyi geçmeyen bir dolarda evet yedi on dokuzda kapatmış. Bakın yedi on dokuz beş yüz on dokuzda dibi, dibi görmüşüz. Yani yedi yirmi yedi geçmeyen bir dolarda sat sinyalinin gelişeceğini ve burada daha fazla büyüyeceğini düşünüyorum. Ancak pazartesi günü yedi yirmi yedi üzerine atan bir dolarda yeniden piyasa terse dönebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi süper trendi kapatıyorum. Bir Kaufman'a bakmak istiyorum. Kaufman hareketli ortalama. Kaufman hareketli ortalamaya baktığımızda değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi Çok güzel. Cuma günü aslında dolarda sat yönüne çok güzel dönmüş. Bakın Kaufman hareketli ortalama yirmi bir günlük baktığımızda Kaufman ne, ne diyor bize? yedi otuz beş. yedi otuz beşi gelmiş zaten üstte vurmuş günlükte ve onun altında kapatmışız. Kaufman'ın altında kalmışız. Yani tabii bunlar Cuma günü Merkez Bankası Başkanı'nın değişmeden önceki durumları, piyasa çok güzel bir pozisyondaydı. Tabii ki bunu da göreceğiz. Eğer Kaufman da diyor ki yedi otuz beşi geçmediği sürece hala dolarda sat sinyali devam edebilir diyor. Şimdi ağırlıklı, şimdi kamayı kapatıyorum ben. Şimdi bakın burada ağırlıklı ortalamalara baktığımızda ağırlıklı ortalamalar çok iç içe girmiş ve karışık bir sinyal üretiyor. Şimdi geriye doğru baktığımızda bakın şuralarda ağırlıklı ortalama gayet sağlıklı, gayet geniş. Ama buraya baktığımızda son özellikle Mart ayının içinde sürekli üst, üstsel hareketli ortalamalar, yani yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük hepsi birbirinin içine girmiş durumda. Üstsel hareketli ortalama ise dolarda karışık bir sinyal üretiyor. Ichimoku'ya baktığımızda Ichimoku'da da oldukça güzel bir yerde görüyoruz. Bakın tam trende gelmiş. Yani böyle jilet gibi çıkıyor bütün sinyallerde. Cuma günü aslında piyasa çok güzeldi. Tabi bu biraz sürpriz oldu Merkez Bankası'nın değişmesi. Şimdi pazartesi günü ne olabilir? Pazartesi günü yedi on beş civarına doğru inerse piyasa düzgün ve yapıcı bir şekilde devam ediyor olur. Önümüzdeki günlerde nerelere doğru gelebilir? Şu şekilde hareket ettiği zaman Ichimoku'nun alt taraflarına doğru yedi on birlere doğru devam edebilir. Ancak dediğim gibi süper trendde buy veya kamada, yani yedi yirmi yedi süper trend, yedi otuz beş kama, buralar kritik noktalar. Buraya geçmediği sürece dolar yedi on bir, ilerleyen günlerde dolarda yedi sıfır sekizler, yedi sıfır dokuzları rahatlıkla görebiliyorum. Evet, Naci, Sayın Naci Ağbal'ın önden yüklenen iki yüz baz puan faiz artışı yaptığında piyasada sinyaller ve bulunan pozisyonlar oldukça iyiydi. Ben Şahap Bey'in de oldukça liyakat sahibi bir insan olduğunu, background'undan, Amerika'daki eğitimlerinden, iktisatçı, ekonomist olduğundan, müfettişlik, teftiş kurulunda çalışmasından, bankalarda, üst düzeyde, hazinelerde çalışmış olduğunu biyografisinden okudum. Şahap Bey'in de evet bundan sonra sözlü piyasa yönetimlerini dikkatlice takip etmemiz gerekiyor. Özellikle önümüzdeki iki üç para politikası toplantısında Merkez Bankası'nın ne tür faiz kararı aldığına dikkat etmemiz gerekiyor. Ancak dediğim gibi evet piyasaların yapıcı olabilmesi için, önümüzde piyasaların devam edebilmesi için enflasyonun kafasını aşağıya doğru eğmesini sabırla beklememiz lazım. Evet, çünkü şurada bekleyeceğimiz bir Mart veya Nisan ayı var ve sabırla eğdikten sonra ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirim sürecine başlayacaktır. Bu haftalık benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Güzel bir hafta olsun inşallah. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. İyi hafta sonları, iyi pazarlar olsun.